Öğrendim. Ama o gün olan şahıs, o sizin Osman olan arkadaş oradaydı.
Yani o yolun karşısında geçerken olan kişi erkek çocuğu Osman'dı.
Evet, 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 evet. Evet, evet. Yanında iki kişi daha vardı. Bir bayan vardı. O Güllü Hanım'ın kızıymış. Ben bilmiyorum, tekrar söylüyorum. O Güllü Hanım'ın kızıymış. Ben kızı olduğunu da bilmiyordum zaten. Yalnız yanında bir çocuk, bir bayan, bir de o Osman dediğiniz şahıs vardı.
Şimdi Sultan vardı zaten. Kızlardan biri Sultan.
Bilmiyorum kim olduğunu.
Tuğyan vardı. Biz klipten dolayı biliyoruz. Bir de küçük kız vardı yanında. Demek ki Osman ısrarla bunu reddetti.
Evet, evet.
Onu söyleyeyim öncelikle.
Hayır, yalan konuşuyor. Benim gördüğüm şahıs o.
Hatta
Yalan konuşuyor.
Osman <laughs> ya işte anlamadım
Niye kabul etmiyorlar bunu?
Onu biz, yani onu emniyet çözecek, biz çözmeyeceğiz hanımefendi.
nokta. Hatta Osman ne dedi biliyor musunuz? Osman dedi ki ben orada yoktum.
Olsaydım o bavulu Güllü Hanım taşımazdı dedi.
Kesinlikle. Bravo. İşte olsaydı eğer ben orada olmuş olsaydım o bavulu ben taşırdım dedi. O zaman Osman sen oradasın ve o bavulu neden taşımadın? Güllü Hanım'ı neden arkada bıraktınız? O zaman bu soruları ben sana sormak zorundayım Osman. Eğer ki sen o bavulu Güllü Hanım'a taşıtıp siz ön tarafa, yolun öbür tarafına hepiniz birlikte erken geçip Güllü Hanım'ı orada bavuluyla birlikte bıraktıysanız bunun nedenini bize artık açıklamak zorundasın. Madem sen taşırdın, şimdi açıkla bakalım niye kadın orada bavuluyla yalnız bıraktınız?
Hı hı. Şimdi beyefendi ben size şunu söyleyeceğim. Söyledikleriniz çok önemli. Arkadaşlarım sizin yanınıza gelsin. Siz bize sadece bir yeri gösterin, olur mu? Sizi göstermeyeceğiz, merak etmeyin. Sadece onun...
Nasıl söyleyeyim? Ha, ama ben şu an orada değilim.
Hayır, orada değilsiniz. Neredeyseniz işte. Neredesiniz siz?
Şu an ben Adana'dayım.
Ha, Adana'ya dönmüş beyefendi.
Evet, döndüm.
Tamam o zaman. O zaman telefonda arkadaşlarımıza tam yeri gösterirseniz nerede olduğunu ne gördünüz. Onlar da detayları alsın.
Tamam.
Çok teşekkür ederim verdiğiniz bilginin, çok önemli bir şey.
Ben teşekkür ediyorum.
Şimdi bu arada Seçil'le dönelim Yalova'ya. Yanında o gece Osman'ı arayan Uluhan olacak. Merhabalar Seçil.
Evet, merhabalar Esra Hanım. Biz şu anda Güllü Hanım'ın vefat ettiği yerdeyiz. Yanımda da Uluhan var. Evet, o gece Osman'a haber veren arkadaşı.
Evet. Merhabalar Uluhan.
Merhabalar.
Şimdi sana birkaç soru soracağım. Sen o gün hani Güllü Hanım'ın düştüğü gün Osman'ı aramışsın, doğru mu?
Doğrudur.
Sen anlatır mısın o gece? Sen nasıl duydun, nasıl haber verdin Osman'a diye?
O gece olaydan ortalama 45 dakika bir saat önce evime geçtim. Evimde balkonda otururken çığlık seslerini dışarıya geri çıktım. Sese geldiğimde hani Güllü Hanım'ın yerde gördüm böyle.
Hı hı.
Kızının bağırdığını gördüm. Sonra hani Osman'la samimiyetleri olduğu için direkt aklıma Osman geldi. Direkt Osman aradım yani.
Osman aradın, ne söyledin Uluhan?
Arayınca mı?
Evet.
Dedim hani böyle böyle gel ama hani şey yapma yani, dikkatli ol dedim, hani gel buraya Güllü Hanım böyle falan düşmüş diye.
Niye Osman dikkatli olsun?
Sonra annesiyle falan birlikte geldi Osman. Hayır yani gelince burada hani öyle görünce.
Öyle görünce kötü olmasın diye mi?
Aynen aynen.
Peki sonra ne oldu?
Ya sonra da işte zaten Osmanlılar geldiğinde sağlık ekipleri, polisler falan geldi.
Osmanlar derken Osman kimle geldi?
Hani Osman'ın annesi falan geldi.
Ha, annesiyle geldi Osman o gece.
Annesiyle. Hı hı.
Ha, annesi Osman ikisi birlikte geldi.
Evet. Evet.
Küçük kızlar yoktu herhalde.
Yok.
Onlar gelmedi. Peki sonra ne oldu?
Evet. Ya sonra da bu kadar yani hani sonra sağlıkçılar geldi.
Hı hı.
Müdahale falan ettiler. Bu kadar yani.
Peki siz
Yani zaten bizim de yapacağımız bir şey yoktu. Ben de gittim.
senin evin Uluhan Güllü Hanım'ın evine yakın mı?
Evet, iki yan binasının hemen hemen iki veya üç bina yanında oturuyorum.
Sen binada otururken mi ses duydun, aşağıda mıydın?
Yok, evin balkonundaydım. Hani dışarıdan gelmiştim, balkona geçmiştim.
Hı hı.
Cam da açıktı. Zaten o bağırışma sesleri bayağı kuvvetliydi. Sese doğru gittiğimde hani bu durumla karşılaştım.
Bağırışma düşmeden önce mi, düştükten sonraki bağırışma mı?
Yani düştükten sonraki bağırma büyük ihtimal.
Peki sen düşme sesi...
Yani ben sesi duyduğum gibi direkt geldim. Geldiğim gibi de zaten Güllü Hanım'ı yerde gördüm.
Peki düşmeden önceki bir ses duydun mu?
Yok, hiç ses duymadım.
Peki düşüş anını duydun mu, düşme sesini?
Yani o kadar da yakın değiliz yani. Üç bina arasında ses gelir mi bilmiyorum da ben duymadım. Ben sadece hani kızının bağırmış seslerini duydum, ona geldim.
Balkonda bir.
Kızın bağırış seslerini duyup geldin. Peki Hakan Hocam gelir dediniz, yani normalde düşme sesi çok yüksek ses mi
Evet.
Kesinlikle gelir.
çıkarır?
Yani 1300 kiloluk bir ağırlıktan, bir düşme kuvvetinden bahsediyoruz biz. Bu da bir arabanın çarpması gibidir. Yani duyulmamasına imkan ihtimal yok.
Ama evleri ben biliyorum Esra Hanım.
Duymadım.
O sesi duymayabilir onların evi. Çünkü onların evet daha uzakta ve onların oturduğu balkon daha arka tarafa yakın bir balkon değil.
Daha uzakta oturuyorlar aslında.
Şimdi düşme yeri kapalı bir alan olduğu için bir koridor gibi orada 100 desibel, 120 desibellik bir ses orada çok daha yankı yapacaktır.
Hı hı.
Bu sesi daha yüksek meblağa çıkaracaktır.
Ulan
Duyulur yani.
sen hani sesi duyduğun bağırışma seslerini geldiğinde ilk ne manzara gördün önünde?
Evet.
Ne oluyordu orada?
İlk geldiğimde zaten benden önce etraftan gelen insanlar vardı.
Hı hı.
Sonra işte kızı yerde bağırıyordu anne diye.
Peki Güllü Hanım...
Sonra Güllü Hanım'ı da öyle görünce ben pek fazla dayanamadım. Geri çıktım.
Hı hı. Peki birkaç bazı söylemler var. Güllü Hanım konuşmaya çalışıyordu ilk düştüğünde. Hala ses çıkarmaya çalışıyordu ama Tuğyan bağırdı diye bazı iddialar var. O yüzden sesini duyamadık diye. Hiç sen konuşmaya çalıştığını gördün mü?
Yok, görmedim. Zaten ben geldikten 2 dakika veya 3 dakika sonra falan sağlıkçılar geldi. Hemen hemen o civarda. Sağlıkçılar geldiğinde zaten gitmişti.
Peki Osman gelince kimi aradı? Sen onu gördün mü?
Hayır yok, onu görmedim.
Onu görmedin. Peki
Hani o an etraf zaten çok kalabalıktı.
kalabalıkta herkes gelmişti. Osman o zaman annesiyle geldi. Sen eminsin bundan.
Evet.
Peki etraf çok kalabalıktı. Mesela Güllü Hanım'ın etrafında hem Sultan'ı hem Tuğyan'ı mı gördün? Sadece Tuğyan mı vardı?
Yani Sultan'ı gördüm, kızını gördüm. Bir de hani herkes buradaydı zaten.
Hı hı.
Kızını sakinleştirmeye çalışanlar vardı. Güllü Hanım'a bakmaya gelenler vardı. Hani sağlıkçıları arayanlar vardı.
Peki
Kalabalıktı burası.
Sultan ağlıyor muydu? Çok kötü müydü?
Ağlıyordu. Ya bayağı kötüydü yani.
Peki şimdi önemli bir şey söyledim. Hem bu gördüklerini söylemen önemli. Hem de bize Osman tek başına geldiğini söylemişti kaza yerine. Şimdi sen diyorsun ki annesiyle birlikte geldi.
Aha. Ya ilk Osman tek başına geldi. Annesi sonradan geldi zaten. Osman koşarak geldi.
Şimdi sen biraz önce birlikte geldiler dedin ya, sen ikisini birden gördün.
Hayır, birlikte demedim. Annesiyle birlikte geldiler dedim. Hani Osman önceden geldi koşarak, annesi de peşinden hızlı bir şekilde geldi yani.
Yani şimdi diyorsun ki Osman önce geldi.
Ama geldiğinde zaten geldiklerinde zaten sağlıkçılar, polisler geldiği için hani etrafı sarmışlardı. Kimseyi girip çıkartmıyorlardı içeri yani.
Hayır hayır.
Sadece sağlıkçılar giriyordu içeri.
Şimdi Osman geldikten, şimdi o zaman değişti. Osman geldikten ne kadar sonra annesi geldi?
Ya onu o kadarını da bilmiyorum, hani idrak edemedim yani. Çok insan vardı. Kimin ne zaman geldiğini de göremedim. Sadece Osman aradım, Osman geldi. O geldiğinde zaten sağlıkçı ve polisler gelmişti.
Tamam ama demin birlikte geldiler dedi. İki kere onu sordum.
Ya ben annesiyle birlikte geldi yani olay yerinde annesiyle birlikte buradaydı. Ama Osman önceden koşarak geldi. Annesi de sonradan geldi. Ne kadar bir süre sonra geldi bilmiyorum yani.
Şimdi onu neden soruyorum? Çünkü Kervan'ı annesinin telefonundan arıyor ya. O yüzden annesinin telefonundan nasıl gelir gelmez aradı, yanında mıydı annesinin telefonu diye.
Ya bilmiyorum. Hani sadece ben Osman'ın geldiğini gördüm koşarak. Sonra annesini de zaten tanımadığım için fazla hani ne zaman geldi, ne yaptı bilmiyorum.